Herkese merhaba, ben Naciye Kesici. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere zerdeçallı pasta tarifi vereceğim. Son derece lezzetli ve değişik bir tarif. Hemen yapımına geçiyorum. 4 adet oda ısısında beklemiş olan yumurtamı çırpma kabımıza kırıyoruz. 1 su bardağı toz şekerimi ilave ediyorum. Mikserle krema kıvamına gelene kadar karıştırıyoruz. Yumurta ve şekerimi iyice çırptım. Şimdi içerisine yarım çay bardağı ılık su, 3 çay kaşığı zerdeçal, 3 çay kaşığı zerdeçal ilave ettim. Şimdi tekrar mikserle karıştırıyorum. Renginin güzelliğine bakın, çok güzel oldu. Şimdi unumuzu ve kabartma tozumuzu ilave edelim. 1,5 su bardağı unumu ben elemiştim önceden. Şimdi unumun yarısını ekliyorum. 1 paket kabartma tozu, 1 paket de vanilyamı ilave ediyorum. Mikserle tekrar çırpmaya başlayalım. Kalan unumu da ilave ediyorum. Tekrar karıştıralım. Kek hamurum hazır. Şimdi kalıbımıza dökebiliriz. Ben kare borcam kullanıyorum. İsterseniz yuvarlak borcam da kullanabilirsiniz. Fazla havasının çıkması için şöyle sallayalım ve vuralım. Şimdi ısıtılmış 180 derece fırında kürdan testi yaparak kekimizi pişirelim. Şimdi pastamızın kremasını hazırlayalım. 7 yemek kaşığı toz şeker tencereme ilave ediyorum. 5 yemek kaşığı un. Kuru malzemelerimi şöyle bir karıştırıyorum. 1 litre sütümü ilave ediyorum. Yavaş yavaş ekleyerek çırpıcıyla iyice karıştıralım. Ocağımızın altını açalım. Devamlı karıştırarak koyu kıvam alana kadar pişirelim. Kremam koyulaşmaya başladı. Kıvam da gayet şu an istediğim gibi. İçerisine 1 yemek kaşığı tereyağı veya margarin ilave ediyoruz. Aslında bir pakette vanilya eklemem gerekiyordu ama evde kalmamış. Eğer evinizde varsa bir pakette vanilya ilave edin. Şimdi yağımız eriyene kadar karıştırıyorum. Ondan sonra altını kapatacağım. Kremam artık oldu. Altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Kremam soğudu. Şimdi içerisine bir paket krem şantimi ilave ediyorum.
Mikserle iyice karıştırıyorum. Kremam artık hazır. Kıvamı da gayet güzel oldu. Şimdi onu bir kenarda bekletiyorum. Pandispanyamızı hazırlayalım. Pandispanyam pişti. Yumuşacık oldu. Şimdi bir bıçak yardımıyla kare şeklinde kenarlarını düzelterek kesiyorum. Kesmiş olduğum parçaları mutfak robotuna koyuyorum. Bunları robottan geçireceğiz. En üstünü pastamızın üzerine bu parçalarla süsleyeceğiz. Rengi çok güzel olmuş. Pandispanyamın kenarlarını bıçakla kestikten sonra şimdi ters çevireceğim. Tezgahımı önceden temizlemiştim. Yavaşça şöyle koyalım. Ortadan ikiye keseceğim şimdi pandispanyamı. İster bıçak yardımıyla ister iple yapabilirsiniz bu işlemi. Dikkatli bir şekilde tam ortadan kesiyorum. Pandispanyamı ortadan ikiye kestim. Şimdi alt tarafını tekrar borcamıma koyuyorum. Benim böyle büyük kare şeklinde servis tabağım olmadığı için tekrar borcamda yapacağım pastamı. Ama sizin büyük kare servis tabağınız varsa onda yapın, daha güzel görüntü oluşur. Şimdi şöyle dikkatli bir şekilde borcamıma koyuyorum. Hazırlamış olduğum kremamın yarısını döküyorum. Her tarafına eşit şekilde sürelim. Dışarıya kaçmamasına dikkat edelim kenarına. Şimdi dikkatli bir şekilde diğer pandispanya parçamı üstüne koyacağım. Aynı hizada olmasına dikkat edelim. Şimdi kalan kremamı üzerine koyuyorum pandispanyamın. Üstüne kremamızı güzelce sürdükten sonra şimdi robottan geçirmiş olduğum keklerimi koyuyorum.
Aslında bu pasta çok güzel doğum günü pastası da olur böyle aile arasında yapıyorsanız. Yeterli gelir. Benim çocuklarım böyle pasta gördüğünde üzerine mum koyup üflemeyi çok seviyorlar. Ben de onları bu şekilde mutlu etmiş oluyorum. Pastam hazır. Şimdi dolapta birkaç saat iyice soğuması için bekleteceğim. Ondan sonra dilimleyip servise hazırlayacağım. Pastamı dolapta birkaç saat dinlendirdikten sonra şimdi servise hazırlıyorum. Ortadan şöyle güzel bir dilim keselim. Yakından da göstermek istiyorum. Pastamın güzelliğine bakın. Muhteşem gözüküyor. Şöyle servis tabağımı da alayım. Hafif ve lezzetli bir pasta oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yeni ve farklı tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.